Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mucibe külliyenin aksi, mucibe cüzyenin aksi, mucibe cüziye olduğunu öğrendik. Ne kaldı? Salibe cüziye, salibe külliye kaldı. Bunların neyi nedir? Bunların aksileri nedir? Diyor ve salibetül külliyetu tenakisu salibeten külliyeten. Salibe külliye, salibe külliye olarak münakis oluyor. Sebep, delil ve zalike ey in'ikasu salibetil külliyeti ile salibetil cüziyeti. Salibe külliyenin salibe cüziyeye in'ikası, münakis olması beyyunun fi nefsi. Kendi nefsinde, kendi zatında nedir? Beyin. Yani beyinun fi nefsi demek, yani beyinun bizatı, kendi zatıyla beyindir. Beyinun fi nefsi ne demek? Beyinun bizatı, kendi zatıyla beyindir. Kendi zatıyla beyindir ne demek? Haricen bir şey olup onu ispat etmesine gerek yok. Yani harici bir delile ne yok? Gerek yoktur. Sebep nedir? Bu da fe innehu fallan manasıdır. Ta'lil manasıdır. Niye beyine fi nefsidir? Fe innehu iza sadaka kavluna la şey'e minel insani bi hacerin sadaka kavluna la şey'e minel hacer bi insan. Eğer dünyada hiçbir insan hacer değil ise hiçbir hacer de insan olamaz. Niye? Hiçbir insan hacer değil. Eğer bir hacer insan olursa o zaman o insan da hacerdir. Bunun ters olmuş oluyor. La şey'e minel insan bir hacerin sadık olunca la şey'e minel hacer bir insanı darureten bedaheten bu da ne olur?
Sadık.
Sadık olur. Ve illa diyelim yok. La şey'e minel insani bir hacerin sadıktır. La şey'e minel haceri bir insanin sadık değil. Peki la şey'e minel hacer bir insani ve illa eğer bu sadık olmasa la sadaka nakiduhu. Bunun nakidi ne olur?
Sadık.
Bunun nakidi sadık olur. Bunun nakidi ne oluyor?
Sadık.
Sadık oluyor. Bildiniz değil mi? Peki salib-i külliyenin nakidi nedir? Hatırlıyor musun? Ha ve huve ba'dul haceri insanı. La şey minel haceri bir insanin. Eğer bu sadık değilse nakidi mecbur ne olur?
Sadık.
Niye? Bir şey nakidiyle beraber sadık veya kazıp olmaz. Kendisi sadıksa nakidi kazıp, kendisi kazıpsa nakidi ne olur?
Sadık olur. La şey minel haceri bir insanı biz buna sadık diyoruz. Eğer bu sadık değilse bunun nakidi mecbur ne olur? Ba'dul hacer insanın sadık olur. Peki ba'dul hacer insanın sadık olunca, bir şey sadık olunca nasıl nakidi kazıb olur? Aksi de sadık olur. Hani bir şey sadıksa aksi de ne olur? La şey minel hacer bir insanı. Bu sadık olmayınca ba'dul hacerin nakidi olan ba'dul hacer insanın sadık olur. Bu sadık olunca bu mucibe cüzenin aksi de mecbur ne olur? Fen akisü la kavlina ba'dul insani hacerun. Mucibe cüzenin aksi nedir? Mucibe cüzyenin aksi mucibe cüziyedir. Hani mucibe kulye mucibe cüzyenin aksi mucibe cüziyedir. Ba'dul haceri insanın aksi ba'dul insani hacerun. Sade mevdu mahmulun yerini değiştir. Cüziyet olduğu gibi bırak. İcab veya selb neyse olduğu gibi bırak. Tamam, bu da sadık olsun. Ba'dul insani hacerun sadık olsun, ne olur? Diyor hal hal ve kad kanel aslu, sıdkı farz ettiğimiz, kabul ettiğimiz asıl neydi? La şey'e minel insani bi hacerin değil midir? Hele başta bakın. Biz orada demişiz la şey'e minel insani bi hacerin. Biz bunu sadık olarak kabul etmişiz. Manası nedir? Hiçbir insan hacer.
Değil.
Geldiği en son ba'dul insani hacer. Orada hiçbir insan hacer değil diyoruz.
Burada ben
Burada da netice ortaya çıktı ki ba'dul insani hacer ortaya çıktı. Olur mu bu?
olmaz.
Hef. Hef ne demek? Hef hazanın hası. Fe hulfunun veya halfunun fası. Haza hulfun. Hulf demek batılun. Bu batıldır. Yahut da haza halfun. Bu halfun. Ne demek? Yani haza yestahiku en yurma bihi ilel halfi. Arkaya atılmaya layık olan bir şey. Kayda değer bir şey değil. Oldu mu olmadı? Buna tarikul aks deniliyor. Hani hatırlarsan mucibe külle mucibe cüzyenin aksini ispat ederken üç tariki kullanmıştık. İftirat, aks, hulf. Bu onlardan biri akstir. Ev nedummu hazen nakide. Nakid neydi? Ba'dul hacer insan. Hele bakın. Ve la sadaka nakiduhu nedir?
Ben
Ev nedummu hazen nakide ve huve ba'dul hacer insanun ilel asli. Biz bunu ne yaparız?
Asla.
Asla dem ederiz. Ba'dul haceri insan. Biz bunu neye dem ederiz?
Asla.
Asla dem ederiz. Asla dem ederken ya asli sonra bunu kübra ya bunu sonra asli nedir? Asıl neydi?
La şey'e minel insan bi hacerin. Salibe değil mi diye. O suğra olamaz. Mecbur bi en nec'alehu suğra. Bunu suğra yapar. Çünkü bunun icabı var. Hakeza. O da bu şekil olur. Ba'dul hacer insanı. Bak bunu biz götürdük suğra ettik. Ve la şey'e minel insani bi hacerin. Buna kubra ettik. Yuntucu mine şeklil evveli. Şekli evvel mahmulu suğra mevdu'ul kubra. Ba'dul insan leyse bi insani. Halbuki olmadı. Şimdi tekrar olan nedir? Hele bir kıyasa bakın. Ba'dul haceri insan ve la şey minel insani bi haceri. Hadevset insan insan değil mi? İnsan insanı kaldırın, atın. Ba'dul insani leyse bi insanin. Değil. Ba'dul haceri leyse bi haceri. İnsan insanı ortadan kaldır. Ba'dul haceri leyse. Bazı hacerlerden haceriyeti ne etmiş olduk? Selb etmiş olduk. He fazla batıl. Bu da nedir? Batıldır. Bildiniz nasıl bu yanlış değil mi? Çünkü bu netice diyor ba'dul insan leyse bir insanin. Bu yanlıştır. Hadevseti bir araya getirmiş. Hadevseti atacaksın. Mahmulu suğra, mahmulul kubra, mahmulu suğrayı bir araya getirirsin, netice olur. O zaman ba'dul hacer leyse bir hacerin. Badiyet nereden çıktı? Hani suğra kubradan biri külli biri cüzü olsa netice ne gelirdi? Peki selb nereden çıktı? Hani suğra kubradan biri icab biri selb olsaydı netice ne gelirdi? Selb. Onun için netice tetbe ahassel mukaddimeteyni. Onun için ba'dul haceri leyse bir hacer. Hem badiyet getirdik hem selb getirdik. Bu da tarikun nedir? Tarikul hulf'tur. Birinci tarikul akis. Bu tarikul ne? Tarikul iftirad getirmedi. Şimdi hatırlarsan mucibe kulye, mucibe cüze, mucibe olduğu için vücudul mevdu şarttır. Onun için biz mevcut bir zeydi hayvan ile insan fard ediyorduk. Burada ne? Salibedir. Salibelerde mevdun vücudu işte zeyd olur. Hem insanet var hem hayvanat var diyemeyiz ki. Olabilir mevdun vücudu olmaya da. Mevdun vücudu şart olmadığından dolayı tarikul iftira da orada ne yapılmaz? Tetbik edilmez. وَلَمْ يُبَيِّنْ akse sevalibi bi tarikil iftiradi. Salibelerin aksini iftira tarikiyle ispat etmedi. Niye? لِأَنَّ الْاِفْتِرَادِ اِنَّمَا يَسْفُ عِنْدَ وُجُودِ zat. Zat, mevdu'un zatının vücudu anında ancak ne oluyor? Gerçekleşiyor. Hal hal ve sevalibu la testelzimu vücude zat. Salibeler zatın vücudunu ne etmiyorlar?
Bi hilafil mucibati, mucibeler öyle. O zaman fela yekunul iftiradu illa fil mucibati. İftirad ancak nerede olur? Çünkü orada mucibatlarda vücudu zat lazım. Öyle değil mi? Tarikul iftirad da mevcut olan yerlerde yapılır. Salibelerde vücudu zat şart olmadığı için tarikul iftirad da uygulanmıyor. Hatırlarsın biz mevdu Zeyd olarak ne ediyorduk? Farz ediyorduk. Salibelerde mesela sen diyorsun Zeydun leyse bi alimin. Zeyd olsa, ilmi olmasa da bunu diyebilirsin. Dünyada Zeyd denilen biri olmasa da Zeydun leyse bi alimin diyebilirsin. Mevcut olmayan bir mevdudan mahmulü selb edebilirsin. Ama mevcut olmayan bir mevdu'a mahmulü ispat edemezsin. Oldu mu olmadı? Peki salibe külliyenin aksini de öğrendik. Ve salibetul cüz'iyetul la aksellaha lüzumen. Bak salibe cüz'iye akıs yok. Yalnız bak diyor lüzumi bir akıs yok. Lüzumi ala sebili devam yok. Bazen hususi maddeye göre netice olabilir. Tam madem bazen var da yine ondan bahsedilsin. Biz diyor ilimlerin kaideleri külli olmalı.
Evet.
Salibe cüzen lüzumi aksi olmayınca sanki aksi hiç yokmuş gibi. Bildiniz mi? Niye lüzumi aksi yok? İzlev lezime laha aksun. Eğer salibe cüz'iyeye lazimi bir aksi olmuş olsaydı lentakade bi maddetin yekunul mevdu'u fiha amme minel mahmuli. O madde ki mevdu orada mahmulde nedir? Öyle bir maddeyle ne olmalı? Tarif bozulmalı. Örnek ve zalike yani intikadu böyle bir maddeyle intikadın gerçekleşmesi sabitun. Zalike mübteda. Sabitun haber li'ennehu mahzuf haberin illetidir. Oldu mu? Ve zalike sabitun. Niye? Li'ennehu yasduku kavluna ba'dul hayvan leyse bi insanin. Bu sadıktır. Sadık değil mi?
Evet.
Bazı hayvanlar
İnsan değildir.
niye li cevazi selbil has an ba'di efradil ammi? Has insan amın bazı efradlarından, hayvanın bazı efradlarından selbedebiliriz. Bak insani, feres, bagal, himar bunlar hayvanın efradları olmasına rağmen selbedebiliriz. Peki akis yapalım. Bu sefer ba'dul insan leyse bir hayvanın yapalım. Anlıyorsun Muhammed Koç? Ve la yasduku aksuhu. Aksi nedir? Ve huve ba'dul insani leyse. Niye? Çünkü am olan hayvan hasın bir kısmı efradlarından sel Hiçbir insan yok ki ona hayvaniyet olmasın. Bak o da diyor li ademi cevazi selbil ami an badi efradil. Niye? İmtina vücudul has bidun ami. Çünkü amsız hiçbir hasın vücudu ne değil? Sen nasıl ami hasın bazı efradlarından selb edebilirsin? Ya böyle deriz. Ev nekulu lev sedaka hazel <coughs> aksu. Hani bizi değil, ba'dul hacer leyse bir insani. Ve la yesku aksu. Onun aksi nedir?
Sadık.
Aksi nedir? Ba'dul insani leyse bir hayvan. Niye bu aks sadık değil? Ona bir gerekçe getirdik. Li ademi cevazi selbil am. Öyle demedik. Bu sefer o gerekçe değil. Ev nekulu lev sedaka hazel aksu. Eğer ba'dul insani leyse bir hayvanın sadık olursa ve ba'dul insan leyse bir hayvanin. Eğer bu sadık olursa ma sıdkı nakidihim. Bu nakidi de nedir? Sadık. Bu ba'dul insan leyse bir hayvanin. Salbi cüzye değil midir? Salbi cüzyenin nakidi nedir?
Vücut.
Mucibe külliye. Bunun nakidi sadık nedir? Bu hava kullu insan hayvanı. Bak, kullu insanın hayvanı bu zaten sadık. Eğer ba'dul insan leyse bir hayvanin bu da sadık olursa yelzemu içtima'un nakideni, iki nakidin içtimai sıdıkta lazım gelmiş oluyor. Hem kullu insanin hayvanun hem ba'dul insan leyse bir hayvan. İkisi de sıdıkta cem olması lazım gelir. Halbuki nakidin cem'i ne kizipte ne sıdıkta ne değil.
Caiz değil.
Ve o da diyor ve huve muhal. Peki metninde dedi salibi cüziyeye aksi lüzumu yok. Demek ki bazen bazı durumlarda olur ama lüzumu yok. Diyor evet ve ine makale lüzumen li'ennehu kad yestukul aksu ahyanen. Ahyanen ezmineten bazı zamanlarda akı sadık olur ama bi hususil maddeti. Hususul maddeyle ne olur? Hususul maddeyle olur. Öyle değil mi? Yoksa lüzumi olarak her yerde değil. Mesela yasku ba'dul insan leyse bi hacerin. Bu doğru değil midir?
Evet.
İnsan ile hacer arasında ne var? Münafat var. Ama hasiyet yok. Doğru. Ba'dul insani bu Ali'dir. Leyse bi hacerin. Peki ve yasku aksu eyden. Aksini de getir. İnsan ile hacerin yerini değiştir. Ve ba'dul hacer leyse bi insanin. Bu da doğru değil midir?
Evet.
Ama burada salibe cüzyenin aksi, salibe cüzyenin gelmesi, sadık olması bu hususul madde. Bu maddenin hususiyle ilgili. Maddenin hususu o yer ki mevdu mahmul arasında ne var? Umum tenafi var. O gibi yerlerde bu salibe cüzyenin aksi salibe cüzi olarak gelebilir. Bu maddeyi değiştirirsek başka maddelerde olmaz. Oldu mu? Onun için aksi lüzumu yok. Mutlak akış yok demedi.
Peki. Mucibe külliye, mucibe cüziye, salibe külliye, salibe cüziyenin akslerini söyledik mi? Söyledik. وَعْلَمْ اَنَّ الْمُصَنِّفَ لَمْ يَذْكُرْ عُكُوسَ الْمُهْمَلَاتِ. Muhmelatların aksini hiç söyledi mi musannif? Ve şahsiyati. Kadiye şahsının mucibe saliben aksini söyledi mi? Niye? لِكَوْنِ الْمُهْمَلَاتِ بِمَنْزِلَةِ الْمَحْسُرَاتِ. Muhmelatlar mahsuratlar menzilesindedirler. Hani muhmele cüziye hükmündedir. Muhmele mucibe hükmünde değil miydi? Muhmele mucibe, mucibe cüziye hükmündedir. Muhmele salibe, salibe cüziye hükmündedir. O zaman mucibe cüziyenin aksi nedir? Mucibe cüziye. Mucibe muhmelenin aksi mucibe muhmele. Salibe cüziyenin aksi nedir? Yoktur. Salibe muhmelenin aksi de yoktur. Artık muhmelatların aksini söylemeye gerek kalmadı. Ve ademil i'tidadi bi şahsiyet fil ulumi. Hani ulumların kaide kavaninleri kulli olmaları gerekiyor ya. Kadiye şahsi, şahsi kadiyelere, maksat kadiyelere itibar sanki yokturlar, yok hükmündedirler. Onun için musannif onların aksinden de baz. Çünkü ulumlarda şahsi kadiyelere itibar edilmez. Peki ne kaldı? Şartiyatların akisleri ne oldu? Kaldı. Muhmele eksik kalmış denilmez muhmelatlara. Mahsuratlarınki de eksik kalmış denilmez. Sade şartiyatların okuslerinden musannif ne etmedi? Bahs etmedi. Niye? Uzun boyludur. Bu kitap da küçüktür. Onu büyük kitaplara havale etti. Ama Muğni'l Tullab diyor. Ve in ereten tarife akse şartiyatı bi tarikil icmali. Tefsil tarikiyle değil. Eğer icmal tarikiyle şartiyatlarının aksini öğrenmek istiyorsan festemi lima ulqiye aleyke minel makal. Sen üzerine atılan makala dinle. Yani sana burada bir makal, birkaç kelime cümle söyleyeceğim. Bunları iyi dinle. Eğer anlarsın, şartiyatlarının aksini icmalen bilmiş oluyorsun. Bak. Ve in eredten ta'rife akse şartiyatı bi tarikil icmal festemi lima ulqiye aleyke minel makal. Kafiyeli söylemiş. Oldu mu? Şartiyatların aksini icmali bir şekilde öğrenmek istiyorsan sana atılan makali ne yap? Dinle. Ne demek? Yani ben burada şartiyatların akislerini icmalen sana söylüyorum. Oldu mu? Bununla yetinmek istiyorsan dinle. Uzun boylu tefsiratlarını, detaylarını öğrenmek istiyorsan uzun kitaplara bak. Fa'lem enne şartiyete burada dursun. Nefa'kumullahu nef'an mubina.